Ceylan, hitabır. Coğrafya kaderse bulunduğu bölgenin en yüksek standartlarında seyredeceğini belirtmeliyim. Kendisi hitap ettiği kişilerin kendini dinlemek için can atmasını sağlar. Bunu olağanüstü hitap yeteneğinin yanında mantıksal değerlere karşı sanatsal yaklaşımını vurgulayarak yapar. Manevi olarak yakaladığı ilgiyi maddi olarak yücelteceği için çevresinin ve kendinin standartlarını birlikte en üst seviyelere çekecektir. Adamına göre hitap yeteneği ve durum şartlara göre hamle güdümüyle harmanlaması, çevresince saygın bir karaktere bürünmesinin önünü açarak temsil ettiği güruhun en değerli üyesi olmasını sağlar. Negatifliğinde Kronos'u yok eden Zeus misali korkutucu.